Evet arkadaşlar, bugün hepinizle birlikte arkadaşımı gizlice takip edeceğim. Ve onu bu kılık değiştirerek. Şimdi bakalım neredeymiş? Benim dünyamda. Orada. Şu garaj tavşanına binmiş. Orada görecek beni, görecek. Geliyor. Okulun orada. Orada. Arkadaşlar yanımda şey var. Roblox YT var. Bana yardımcı oluyor. Nereye girdi? Bir şuralara bakacağım. Kızın kıyafeti çok güzel. Kesin kuaföre girdi. O kuaföre girmeyi çok seviyor. Abo orada ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? <laughs> Şaka. Şimdi deli gibi davranacağım. <laughs> Hadi çok yavaş. Muhteşem. Bu ne olmuş onun saçına? Ne olmuş? Beyni boş. Abo. Hadi çıksana. Abo. Orada. Nerede ya? Orada. Tiftik saçıyla geziyor.
Tepeden onu izliyorum ama bilmiyor. <laughs> İkide bir bir yere gidip duruyor. Yine gitmiş bak. Hey, abo. Geldi. Aha, oraya çıktı. İnşallah yakalanmayız. Çıkamadım. Of of, çok zor. Ya nereye gitti yine? Aa, uyku ayıcığı var. <coughs> Şimdi o görmesin. Hadi kabul et, kabul et, kabul et. Kabul etti. Bunları vereceğim. Hadi. Hadi. Ne yazıyorsun? Hiç sabırlı değilim. At. Anlayamadım. Neyse. Nereye gitti o? Oo, uyku ayıcığı verdi daha demin. Nereye gitti o bu arada? Abo orada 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 orada. Ashley, look at me.
Eşli adı kızın. Takas isteği. Of, bir şey de kabul etsin. Abo. Orada geliyor, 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 geliyor. Gitti, gitti, gitti. Neden eve girdi mesela? Kıyafet mağazası. Abo orada, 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 orada. Çık, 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 çık. Beni bulur illa ki burada. Sıkıştım kaldım burada çünkü. Bunlardan birine takas isteği attım. Hadi be çık yani. Of, bir saniye. Ah, çıktım. <clears throat> Bu saç ne? Gizlice fotoğrafını çekeceğim. Çektim. Şimdi bu böyle olsun. Çok tatlıyım burada değil mi? Hala orada ha. Arkadaşlar ben bunu bir saat takip ederim herhalde. Saçma sapan şeyler yapıyor çünkü.
Aha durdu. O zaman biz bir önemli yerlerde gelelim. O zaman bye. <laughs> Video çekiyorum, gelmeyin. Aa, görecekti beni. Nerede? Video oyunu. Abo, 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 orada, orada, orada. Of. Onu da yakalamak zor ha. Evet arkadaşlar, şimdi Eslem'e ışınlandım, yani o Vogue Pink'e. <clears throat> Orada. Geliyor. Geliyor. <laughs> Gördü ya. Gördü. <laughs> Gördü arkadaşlar. Görev başarısız. Burası ne kadar güzel bir yermiş. O zaman arkadaşlar bu görevimiz de başarısız oldu. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye.